Avrupa'nın göbeğinde Srebrenitsa kentinde yaşanan soykırımın acısı dinmiyor. Srebrenitsa soykırımı 28 yıl geçmesine rağmen başta kurban yakınları olmak üzere tüm Boşnak milletinin en derin yarası olmaya devam ediyor. Bosna Hersek'in doğusundaki Srebrenitsa'da soykırımda öldürülen ve kimlikleri tespit edilen 30 soykırım kurbanı daha bugün düzenlenen törenlerin ardından toprağa verildi. Törende bu yılda duygusal anlar yaşandı. Boşnaklar dualar ve çiçeklerle soykırım kurbanlarını son yolculuklarına uğurladı. Çocuk, yaşlı, genç, binlerce Boşnak hem yakınları hem de tüm soykırım kurbanları için dualar edip gözyaşı döktü. Srebrenitsa'nın 11 Temmuz 1995'te Ratko Mladiç komutasındaki Sırp birliklerince işgal edilmesinin ardından Birleşmiş Milletler bünyesindeki Hollandalı askerlere sığınan sivil Boşnaklar daha sonra Sırplara teslim edildi. Kadın ve çocukların Boşnak askerlerin kontrolündeki bölgeye ulaşmasına izin veren Sırplar, en az 8372 Boşnak erkeği ormanlık alanlar, fabrikalar ve depolarda katletti. Katledilen Boşnaklar toplu mezarlara gömüldü. Savaşın ardından kayıpları bulmak için başlatılan çalışmalar hala sürüyor. Toplu mezarlarda cesetlerine ulaşılan kurbanlar, kimlik tespitlerinin ardından her yıl 11 Temmuz'da Potočari Anıt Mezarlığı'nda düzenlenen törenlerle toprağa veriliyor. Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı 2007 yılındaki kararında eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden gelen kanıtlar doğrultusunda Srebrenitsa ve civarında yaşananları soykırım olarak nitelendirdi. Sırp komutan Ratko Mladiç, aralarında Srebrenitsa soykırımının da bulunduğu birçok suçtan müebbet hapse mahkum edildi. Aynı mahkeme 2016'daki kararında ise Bosnalı Sırpların savaş dönemindeki eski lideri Radovan Karadzic'e de Srebrenitsa soykırımı dahil 10 ayrı suçtan 40 yıl hapis cezası verdi.